Herkese merhabalar. Bugün sizlere psikomotor gelişim dönemlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Psikomotor gelişim dönemleri tahtada da görmüş olduğunuz gibi dört temel dönemden oluşmaktadır. Hayata gözlerini açan her insan bu dönemlerden aslında geçmektedir. Yani biz de sizler de hepimiz bu dönemlerden geçmiş bulunmaktayız. Şimdi dilerseniz dönemlerimize geçiş yapalım. sıfır bir yaş yani refleks hareketler dönemi ilk dönemimiz. Bebek bilinçli bir şekilde hiçbir hareket yapmaz. Yaptığı bütün hareketler reflekstir. Yani örnek verecek olursak hepiniz bir bebeği gördüğünüz zaman parmağını avucuna koymuşsunuzdur. Parmağınızı bebeğin avucuna değdirdiğiniz zaman bebek sıkı bir şekilde parmağınızı kavrar veya herhangi bir materyali, materyali koyduğunuz zaman bebek o materyali sıkı bir şekilde kavrar. Bebek bunu bilinçli bir şekilde yapmıyor. Bunu sadece refleks olarak yapıyor ve bu refleksin benzeri birçok refleks var. Ve bebeğinizi doktora götürdüğünüz zaman doktorlar genellikle bu reflekslerin sağlıklı bir şekilde işleyip işlemediğini kontrol ederler. Bunlara illaki şahit olmuşsunuzdur. İkinci dönemimiz ise ilkel hareketler dönemi. İlkel hareketler döneminde az önce bahsettiğim refleks hareketler dönemindeki refleks davranışlar, refleks hareketler artık bilinçli bir hal almaya başlar. Yani artık reflekslerin ortadan kalktığı dönem olarak adlandırılabilir ilkel hareketler dönemi. Çünkü ilkel hareketler döneminde az önce bahsettiğim e, örnek veriyorum kavrama refleksi artık bilinçli bir hal almaya başlar. Yani birey bilerek, isteyerek uzanıp bir materyali kavramaya başlar veya oturmaya çalışır e, ya da ayakta durmaya çalışır. Bunların hepsi bilinçli hareketlerdir. Ancak bunlar halen kas ve kemik gelişimi istenilen seviyede olmadığı için bunlar kaba ve dikkatsizdir. Ayrıca ilkel hareketler döneminde psikomotor gelişimin çok önemli üç temel becerisi gelişmektedir. Bunlar lokomotor beceriler, manipülatif beceriler ve dengeleme becerileri. İlkel hareketler döneminde bu üç beceri artık yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar ve birey bunları e, kendi hayatına aktarmaya başlar. Bir sonraki dönemimiz ise iki yedi yaş yani temel hareketler dönemi. Az önce bahsettiğim üç temel beceri iki yedi yaş arası, iki yedi yaş arası temel hareketler döneminde artık bireyler bu becerileri usta ustalıkla yapmaya başlarlar. Artık bu becerilerde ustalaşmaya başlarlar. Peki nedir bu beceriler? Örnek veriyorum. Lokomotor beceriler, yer değiştirme becerileri yani zıplama, sürünme, yuvarlanma, koşma, yürüme bunlar lokomotor becerilerdir. Manipülatif beceriler ise yakalama, tutma, uzanma, atma, fırlatma bunların hepsi de manipülatif becerilerdir. Dengeleme becerileri ise kendi içerisinde iki e, başlığa ayrılmaktadır. Bir statik denge becerileri, bir de dinamik denge becerileridir. Statik denge becerileri dediğimiz düz sallanmayan bir denge tahtası üzerinde veyahut bir e, step tahtası üzerinde bireyin kontrolünü sağlayabilmesi, kendi vücut kontrolünü sağlayıp düşmeden durabilmesidir. Bu statik denge çalışmasıdır. Dinamik denge ise sallanan herhangi bir denge üzerinde yine aynı şekilde bireyin e, kendi vücut kontrolünü sağlayıp düşmeden dikkatli bir şekilde o dinamik denge, sallanan denge üzerinde, dinamik denge üzerinde durabilmesidir. Temel hareketler döneminde bu bahsettiğim üç temel beceri Üç temel beceriyi bireyler öncelikle kendi içerisinde hani lokomotor, manipülatif ve dengeleme becerilerini ayrı ayrı bir şekilde bunları çok ustalıkla uygulamaya başlarlar. Sonraki dönemde bu üç temel becerileri birbirine harmanlayıp daha kompleks becerilere geçiş yaparlar ve daha daha kompleks becerileri uygulayabilecek seviyeye gelirler. Bu temel hareketler döneminde bu bahsettiğim üç temel beceri üç temel beceride bireyler ustalaşır ve bunlarda ustalaştıktan sonra artık yaş ilerledikçe son dönemimiz olan yedi, on dört ve üstü yaş dediğimiz sporla spora ilişkin hareketler dönemine geçerler. Spora ilişkin hareketler döneminde ise bu bahsettiğim becerileri artık kendi e, ilgilendikleri branşa ve ilgilendikleri spor dalına e, transfer edip bu becerileri orada kullanmaya başlarlar ve daha kontrollü bir şekilde bunu yapmaya başlarlar. Evet sevgili ebeveynler, hepimizin bildiği üzere otizm spektrum bozukluğu bir hastalık değildir. Nörolojik bir farklılıktır. Ve bu nörolojik farklılık bireylerde gelişim, e, gelişim geriliğine sebebiyet vermektedir. Ve bu gelişim geriliği sadece bilişsel anlamda veya sadece sosyal anlamda değil, aynı zamanda psikomotor anlamda da e, meydana gelmektedir. Yani üç yaşında olan bir birey temel hareketler döneminde olması gerekirken ilkel hareketler döneminde kalabiliyor. Ve biz burada verdiğimiz eğitimle beraber bu gelişim geriliğini ortadan kaldırıp bireyin kendi akranlarına gelişimsel olarak ulaşmasına olanak sağlıyoruz. Diğer her şeyde olduğu gibi otizm spektrum bozukluğunda da erken yaşta tanı ve erken yaşta eğitime başlamak her zaman için çok önemlidir. Otizm spektrum bozukluğu tanısı konulan bir bireyin ailesinin bu durumu kabullenmesi oldukça zor oluyor. Bunun da çok iyi farkındayız. Bunun da bilincindeyiz. Ve sizi her zaman her zaman için anlamaya çalışıyoruz. Ama şunu da asla unutmamak lazım. Her zaman için erken yaşta eğitim otizm spektrum bozukluğu için çok ama çok önemlidir. Sevgili ebeveynler, ve hiçbir zaman için sizlerin ümitsizliğe, çaresizliğe ve tükenmişliğe kendinizi kaptırmanızı istemiyoruz. Çünkü dediğim gibi burada yüzlerce, daha öncesinde yüzlerce e, başarı hikayesi yazıldı. Bu hikayeler, bu hikayelerin hepsini biz beraber oluşturduk. Ve şunu asla unutmayın sevgili ebeveynler. Biz otizm ailesi olarak e, tecrübeli kadromuz ve kaliteli eğitimimizle beraber her zaman için sizlerin yanınızdayız.